Dönmek istersen hangi yaşına dönmek isterdin? Bir düşüneyim böyle. Abi 20 diyeceğim. 20'de hiçbir şey yoktu ki. Yani 20, şu an 20 yaşında desem 1995. 1995'te <laughs> hiçbir şey yok abi. Konsol yok. Yani konsol var da Türkiye'de yok. Oyun doğru düzgün yok. Müzik işte ekranlar VGA. Süper VGA bile değil. Ekranlardan bahsediyorum. Oyunlar 8 bit 16 bit. Sound Blaster olmadan doğru düzgün MIDI sesler var ekranda. Böyle ses efektleri falan duyamıyorsun. Bir şeyde kasalarda böyle bip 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 sesleri var zaten. Eğer Sound Blaster ekran kart takar, ses kart takarsan veya Wave Blaster takarsan, Wave Blaster EV32 var galiba. Creative Sound Blaster EV32 diye bir ekran kartı oturuyor. Onda daha önceden sample alınmış herhalde MIDI sesleri vardı. Enstrüman sesleri, oradan enstrüman sesi çıkıyordu. Yani oyun anlamında ha bir tek Atari'ler güzeldi. Street Fighter, Double Dragon falan vardı. Onları hatırlıyorum. Ama teknoloji anlamında 95'te hiçbir şey yok. Düşünüyorum da hiçbir şey yoktu. Şu an bulunduğum yaş en güzel yaş abi. Şu an bulunduğum yaş, şu an bulunduğum yer, bulunduğum zaman, bulunduğum gün en güzel gün. Hiç sıkıntı yok. Bu arada ciddi cevap veriyorum. Gerçekten öyle şey yapmaya çalışmıyorum. Ya şu an halimden memnun modunda değil. Gerçekten şu an hiç geçmişe karşı bir özlemim yok yani. Bakıyorum böyle. Yok abi. Bilmiyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Hiç keşkem falan vallahi gerçekten yok yani. Rahat uyuyor muyum? Uyuyorum. Sağlığım yerinde mi? Yerinde. Bitti. Bitti. Aç mıyım? Değil. Bitti abi. Kafamı sokacak bir yerimiz var mı? Var. Bitti. Fazla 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 bir şeylere ihtiyaç yok yani gerçekten.